Özlerken sevmek. Yüzün mahkeme, gözlerin anayasa, bakışların kanun. Bakarken sana tutuklu kaldım. Eyvah, ben yandım. Mükemmel güzelliğinden uzakta kaldım. Ben mahzun. Neyleyim ben sensiz? Neyleyim bu hayatı? El mahkum. Güneş doğarken altın sarısı ışıkları hatırlatır saçlarını. Boz bulanık tozlarıyla rüzgar suratıma vurur şamarlarını. Gözlerim ağlar, gözlerim dolar seni anmadan önce. Seni anarken de kavrulur, yanar, sızlar yaram. Gel, sar yaralarımı. Bulutlandı hava. Her bulut farklı resim oluşturur. Acep hangi bulut, hangi rüzgar sevenleri birbirine kavuşturur? Seni beklerken ey sevgili, neden yanıyor zaman? Acep hangi muştu seven yürekleri birbirine kavuşturur? Şiir yüreğimde coşku alabildiğine şaha kalkmış. Kimi yanmış, kimi kaçmış, kimi sevgiden nasibini almış. Zararı yok, hiç ziyanı yok. Arta kalanı sevginin. Farkında değilim. Sensiz kalan yüreğim cehennemde yanmış. O kadar özlemişim ki seni. Gönlüm artık derbeder. Sensiz çektiklerim bu cihanda, o cihanda el aleme yeter. Geçtiğim yollardan geç. Bu halde, bu minval üzere. Belki o zaman anlarsın, yaşarsın, olursun benden beter. Süleyman Karasu, Özlerken Sevmek.